Usta T V ekranlarına hoş geldiniz. Ben Tümer Ferhatoğlu. Eğer sizin de elinizde böyle lüzumsuz kişilerin lüzumsuzca kullandığı bir yan keskiniz varsa, ya şöyle bir bakıyoruz yan keskiye, neymiş? yetmiş sıfır altı yüz kırk Knipex. İnternetten bir baktım yedi yüz doksan lira ile bin yüz kırk lira arasında değişiyor. Nasıl bir farksa artık. E şimdi ucu kırılmış. Şöyle göstermeye çalışayım. Yani ya biri bununla vida mida açmaya çalıştı ya da ama yok, ark olsa yani kısa devre olmuş diyeceğim ama. Şimdi şöyle bir durum var. Bu aleti ilk elime aldığım zaman şu uç kısımları birbirine tam oturmuyordu. Mengene izleri var bakın şurada. Şöyle sağlam bir mengeneyle sıkıştırdım ve artık tam ucuca, yani şu kesici ağızları tam birbirini öpüyor artık. Ondan yana sıkıntı kalmadı. Ama şimdi uç kısmı da kullanılmadığı zaman, ki çok lazım oluyor, sıkıntı. Bunu ne yapacağız? Götüreceğiz. Güzel bir şekilde taşlayacağız. Şimdi oraya bir gidelim bakalım neler olacak.
Ya sen nereden geldin şimdi?
Bir dakika, bir dakika. Detaylara girmeden önce videomuzun sponsoru olan P C B Way firmasına teşekkürlerimizi sunarız. P C B Way firmasını sadece elektronik kart üreten bir firma olarak biliyor olabilirsiniz. Ama P C B Way firmasında elektronik kart ve kullanıma hazır elektronik kart, beş eksene kadar C N C işleme, torna, saç levha işleme, üç D baskı, enjeksiyon kalıp, metal kaplama ve hatta üç D baskıları boya işlerini bile P C B Way firmasında yaptırabilirsiniz. Evet, videomuza artık kaldığımız yerden devam edebiliriz. Evet dostlar, malzemeyi aldık geldik. Şimdi malzemeyi taşlayacağız. Mübarek bir insan geldi. İnsan görmek isteyen şu tarafa doğru bir baksın.
Usta T V'den herkese selamlar.
<laughs> Hacı abi selam gönderecek misin sen de? Usta T V izleyici.
Usta T V'den mi?
Evet, Usta T V.
Ya ben oynamıyorum arkadaş.
<laughs> Hadi bakalım.
Usta usta.
<laughs> Eyvallah. Şimdi evet. Bu önemli. Full face maskeler. Niye? Taş patlar, yan yatar, çamura batar. Yani bir alet yapacağız diye gözden de olmamak lazım. Ya göz de boş ver. Ya saplanır kalır bir yere. Gerek yok. Önce iş güvenliği bak. Aha dayıya sor. Güvenmiyorsan aha dayıya sor.
Nasıl bakalım bir Özcan Usta?
Şurayı da öyle biraz önceki gibi yaptım.
Ha.
Şöyle daha güzel yap.
Özcan Ustamız da yapıyor yani bu işi. Hmm.
Evet, orijinalini bulduk.
Orijinal oldu diyor ha. Ya şunu var ya, Knipex görse der ki evet biz bunu iki üç yıl önce biz bunu yapmıştık ya, bu bizim malımız falan da diyebilir yani.
Ben düşündüydüm zaten.
Evet.
<laughs>
<laughs> Şimdi birkaç test yapalım. Şöyle bir kartonla bakalım, çıtır çıtır kesmesi lazım. Eğer bunu yapıyorsa arkadaşlar bu tam ucuca gelmiştir. Az önce mengene de sıkıştırdım demiştim ya. Bakın şurada da izleri var. Çünkü oynuyordu ağzı. Şöyle gayet düzgün kesiyor. Şimdi kablo tel bir şeyler keselim. Bir iki de kablo testi yapalım. Of. Vallahi kitap gibi olmuş. Gel usta gel, çıkış yapalım.
Yapma gözüküyor.
Gel ya gel. Olmaz vallahi olmaz. Vallahi olmaz diyor. Yok abi bak. Evet, Özcan Usta'yla bir çıkış yapalım dedik. Evet, bir videomuzun daha sonuna geldik. Umarım faydalı olmuştur. İzleyicilerimize ne demek istersin?
Herkese hayırlı akşamlar diyorum. Usta T V'yi kaçırmayın.
Tabii. Ustayı duydunuz. Hadi eyvallah.